Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Keyifli seyirler. Silikon kapak seti doksan dokuz lira. Timeless çay bardağı yüz seksen beş lira. Gaia su bardağı yüz altmış dokuz lira. Gaia meşrubat bardağı yüz yetmiş dokuz lira. Villa Patisserie kapaklı servis kasesi yüz otuz dokuz lira. Kilitli saklama kabı seksen dokuz lira. Kilitli saklama kabı altmış dokuz lira. Kilitli saklama kabı elli iki lira. Lav kilitli saklama kabı kırk dokuz lira. Derin kilitli saklama kabı yetmiş dokuz lira. Kapaklı sürahi seksen dokuz lira. S on Vacuum Mop Pro Cleaner akıllı robot dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ayaklı vantilatör altı yüz doksan dokuz lira. Vakum makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Süpürge F C doksan üç yüz otuz dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sport blender ve sürahi bin iki yüz doksan dokuz lira. İkili Türk kahve makinesi dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çay makinesi Tea and More bin doksan dokuz lira. Çelik termos iki yüz yetmiş dokuz lira. Çelik termos üç yüz doksan dokuz lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. beş parça Rimini oturma grubu sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Nibras koltuk yüz doksan dokuz lira. Peçko tütsülük and Palo Santo set yüz otuz dokuz lira. Karnıyarık tencere dört yüz doksan dokuz lira. Kapaklı kavurma sacı üç yüz on dokuz lira. Çelik saplı ahşap servis gereçleri otuz beş lira. Ahşap kulplu metal tepsi yüz on beş lira. Kelepçeli kek kalıbı yüz doksan dokuz lira. Metal ekmek kutusu yüz yirmi beş lira. Pankek tavası iki yüz yetmiş dokuz lira. Tava iki yüz seksen dokuz lira. Toprak porsiyonluk güveç altmış beş lira. Toprak güveç tencere yetmiş dokuz lira. Şeffaf organizer kırk dokuz lira. Buzdolabı organizeri kırk dokuz lira. Kum saati turşuluk zeytinlik kırk beş lira. Saklama kabı seti otuz beş lira.
Bıçak bileyici yüz elli dokuz lira. Basic Tren temizlik seti yüz seksen dokuz lira. Bonobo elektrikli bisiklet kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Speedlight Pro elektrikli bisiklet on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. K bir on iki kat daha hızlı üç boyutlu yazıcı on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. i beş H P Gaming Laptop F sıfır sekiz N T yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektrikli motosiklet çocuk beş yüz altmış on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Galaxy S yirmi iki beş gram sekiz artı yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu S doksan bire on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on iki bin B T U klima T G Tak on X H D X A yirmi bir I on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on sekiz bin B T U klima Tak on sekiz H D X A yirmi bir I yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Çay makinesi T N More bin doksan dokuz lira. Çelik termos üç.
üç yüz doksan dokuz lira. Smart Tartı P S C kırk beş üç yüz yirmi dokuz lira. Retro tıraş makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Uygulama kontrollü gece lambası H P elli dört yedi yüz doksan dokuz lira. Yüz temizleme fırçası altılı bir arada iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. altmış beş inç Smart dört K Ultra H D H D R L E D T V Nano Smart T altı A otuz üç bin dört yüz doksan dokuz lira. elli beş inç U H D Smart T V elli beş Q yedi beş altı L F on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. elli inç Ultra H D Smart T V N M U Q yedi beş altı on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. kırk üç inç Full H D Smart T V T V kırk üç L beş A yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. elli beş inç dört K Ultra H D Google T V elli beş V altı A on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tezgahaltı buzdolabı dört bin iki yüz doksan dokuz lira. üç çekmeceli derin dondurucu model Ç F R yüz dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Halı koltuk temizleme makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Gaz lambası üç yüz yirmi dokuz lira.
sekiz kanat hologramlı rüzgar gülü on sekiz santimetre, otuz dokuz lira. yedi kanat rüzgar gülü yirmi santimetre, kırk dokuz lira. yedi kanat rüzgar gülü on altı santimetre, kırk iki lira doksan kuruş. sekiz kanat baskılı rüzgar gülü on sekiz santimetre, otuz dokuz lira. Lale rüzgar gülü kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler.